O barışmaya gelir mi? Bakalım mı bu adam seninle barışmak istiyor mu? Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normal. Şahsi bakım değil, şahsen bakım sizin isminizi alıyorum. Görüntülü konuşuyorsunuz benimle. Erkeklerle görüntülü konuşmuyorum. Bunu bilesiniz, kafanıza sokun. Görüntülü görüşüyoruz. Kadınların bütün işlemleri görüntülü. Orada artık tayfanıza, ananıza, bacınıza, çocuğunuza baktırabilirsiniz. Fiyatlarım yüksektir. Ona göre geliyorsunuz. Ve ben tarotçu değilim. Ben büyücüyüm ve Hristiyan büyücüsüyüm. Bununla beraber resmi şekilde yaşam koçu olarak çalışıyorum. Naz Dünyası yetmiş yedi danışmanlığın sahibiyim. Bununla beraber Naz Dünyası yetmiş yedi on üçte benim adımamdır. Yani iki ismin ikisi de parayla alınmış resmi şirket isimleridir. Arkadaşlar kendim pedagog psikologum. Evet, hacı hoca değilim. E, cahil bir insan değilim. Ben üniversite mezunuyum. Özde iki diplomam var. Hem pedagog psikologum hem de anaokul kreş öğretmeniyim ama onun üzerinde çalışmıyorum. Ee, benim əsas işlerim Yahudi, Rus, şaman, Gürcü. Ee, əsasən bağlama, evləndirmə, boşandırma, nefret etdirmə, hastalık tedavileri, mahkeme kazanmaları, haps cezasından beraat kazanma, alkol esrar temizlemeleri, çocuk ahlakı, beyin geriliği olan insan ve çocuklar ya da ki takıntıları olan insanlarla çalışma şekilleri var bende. Ben təkcə büyücü değilim. Bazıları buna cadılık diyorlar, bazıları, ama ben böyle doğmuşum arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum ki ben farklı bir insanım ve biliyorum ki ben çocukluğumdan biliyorum ki ben insanları e, hayata yaşam öğretmek için gelmişim. Ben insanlara yardım için gelmişim ve inanın ki sayı hesabı olmayan insanların hayatını kurtarmışım. Emin olun bundan. Belki milyarlarla insan var ki onun içinden diyelim ki milyarlarla insanın içinden yüz kişi benden razı değil. Niye biliyor musunuz? Çünkü onların içleri karadır. Ben her zaman söylüyorum. Ee, büyüye geldiğinizde, bu işler için geldiğinizde içinizde tedirginlik olmasın. Sadece denemek maksatlı yaptırmayın. Mesela ben o kadar, ben hayatta benim hiç arkadaşım yok. Bir tane otuz beş senelik Efsane adında bir arkadaşım var ki o benim can yoldaşım. Ahiretliyim diyorsunuz da ahiretliyimdi. Hayatımda başka bir arkadaşım yoktu. Anamdı, kardeşimdi. Ama inanın beni o kadar sizin içinden sevenleriniz var ki tanımıyorum ya. Kızı tanımıyorum. Diyor ki sabahımı senin videolarından açıyorum. Hiç bana büyü yaptırmayıp, hiç bana tarot baktırmayıp. Sadece beni çok seviyor, bana inanıyor. Gücü yoktur da yaptıramıyor. Ne var burada? İnsanlık halde. Ee, İlla ki mecbur değil yaptırmalı. Ritüellerimi yapıyor, hayatına devam ediyor. Ama elə insanlar var ki yirmi tane iş yaptırıyor bana. İçindeki o karaya bir şey yapamıyoruz. Ne yazık ki insanın içinde kötülük var. O kötü bir ruh var da. Onu hiçbir büyücü yardım edemiyor. Onu hiçbir şey değiştiremiyor. Çünkü kara bir insansın. Anladın? Allah seni böyle yaradı. İşte onların işlemleri geciktikçe o da oluyor ya. Ama gec oluyor. Anladın mı?
Bir yerde belki de bir milligram inanç gələcək ona, hemen anda onun büyüsü tutacaq. Anladınız mı? Bəli. Evet. Büyü inanç üzerinde kurulur. Bazılarınız diyorsunuz ki e ben sana güveniyorum. Bana değil, ben büyü değilim. Ben yapanım. Ben zaten parasını alıp sizin gözünüz önünde görüntülü iş yapıyorum. Senin inancın benimle bitti. Sen o adamın sana geleceğine inanman lazım. İnanç budur arkadaşlar. İnanç odur ki sen bilesin ki o adam sana gelecek. Bitti. Ama sen bana güvenerek iş yaptırıyorsun. Sonra da gidiyorsun. Ondan adam çıkmaz ya. E bunun inançlı. Ama ben sana Nazlı abla güveniyorum. Burada nasıl inanç var? Ben anlamadım. Bana inanmakla ben büyü müyüm gedim adamı tutum boğazından getireyim. Ben büyünü evrenle yaparım. Ben her zaman söylüyorum. Hacı hoca büyüsü yapmıyorum. Dua okuyun. E git. Allah kərimdir. Allah kurban olduğum varsa kabul ederse olur da. Hayır. Ben sizin buranızla çalışıyorum. Ben diyorum ki bir kere söyledim. İndi bu olsun yüzüncü kereye. O kadar söylemişim ki zaten batmıyor. Batmıyorsa batmıyor. Ben diyorum ki sizin büyü buranızla çalışıyor. Ya sen düşünüyorsun ki bu adam senindir. Mesela e, sen büyü yaptırmaya da bilirsin. O adamı getirebilirsin. Bilinçaltıyla. Sen inanıyorsun ki adam sana gelecek. Ben sadece bu yoldan size yardım ediyorum. Ama siz bunu anlamıyorsunuz. Siz diyorsunuz ki herhalde filfilo yaptı. Ay ne bileyim abrakadabra yaptı. O adam gelecek. Öyle değil işte. Ben evrenle çalışıyorum. Ve sizin bilinçaltınıza yardım ediyorum. Hem psikoloji hem de bazen runik programlarla. Geçelim runik programlara. Ben runologum. Onu da söyleyeyim size ki runolog e, e, runelerden semboller yaradanlara deyirlər. Runeler eski Skandinavya adalarında e, nasıl anlatayım size? Bir elifba olub, korsanların elifbası olub. Bir ara bu haqda anlatmıştım ben. Korsanlar e, bu e, elifbanı kullandıklarında e, cadılar bir iki defa bunu çalıblar ve bunların bir enerjisini hissetmişler. Runeler harflerdir. Eski tarihi. Hatta ben size böyle bir sır vereyim. Hatta bunun kökü bile Müslümanlığa dayanıyor. Yani bu elifbanın Müslüman elifbasına bağlılığı var. O, onu kitabımda yazıyorum zaten, okuyacaksınız. Ee, yani demek istiyorum ki bunların enerjisi o kadar güçlüdür ki bunlar direkt uzayla çalışmalardır. Bu, bu mesela bizim elifbamız Latin elifbasının uzayla alakası yok. Ama bu runelerin uzayla alakası var. Anladınız? Ona göre de çalıştıkça ve onlardan cümlə, söz yaratdıkça bunlar göre de ben bütün büyülerimde runik programlar kullanırım. Yəni rune harflərindən cümlələr, proqramlar yaratırım ki, Bu beni koruma altına alır, bu bana e, mahkeme kazanmaları yaptırır, bu e, filankesi hapisten çıkarttırır, bu filankesi birbirine bağlar, cinselliğini kökünden bağlar, bu filankesin cinselliğini kökünden açar ömürlük ya da ki filankesi filankesden ömürlük ayırır ya da birleştirir, evlendirme yapar. Anladınız da. Bunun da içine vudu bebek karıştırdığımızda, hatta içine resim büyüsü karıştırdığımızda ortaya muhteşem bir şey çıkıyor. Bununla beraber sigillerle çalışıyorum. İndi Türkiye'de moda olmuş. Bazıları bizden çalıyor. Başlıyor. Ay bu falan sigildir. Ay sen sigilin ne olduğunu biliyor musun? Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Malsınız. Yaşam koçlarına iş yapıyorum. Kadınlar yaşam koçu olarak Almanya ile Türkiye arasında resmi şekilde bana iş yaptırıyor. Kendilerini temizleyemiyorlar. Anladınız? Arkadaşlar burada sayamadığım borcu geri verme, iş yerinden çıkmışsınsa oraya geri dönme, onun çenesini kapatma ya da kaynanadı, eşti. Bir iş yapmışsınız, yanlış yapmışsınız, falan kes bilmesin, anladınız da. Bir şeyi kaybetmişsinse onun bulunmasıdır. Bunlarla alakalı benim iki WhatsApp numaram bütün profil resimlerimin altında var. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Giriyorsunuz Instagram'a, iki sayfamı görüyor musunuz? Naz Dünyası yetmiş yedi, Naz Dünyası yetmiş yedi on üç. Tırnaklarıma bakmayın, ben böyle bir kadınım. Hiçbir zaman tırnaklarıma çok önem vermiyorum. Çünkü ben tarotçuyum. Hiçbir tarotçu tırnak kullanamaz. Kullanıyorsa yalancıdır. Tarota bakmaz. Öyle atar size. Çünkü tarotu bazılarınız bana irat bildiriyorsunuz ki sen nasıl bir kadınsın? Tırnakların uzun değil. Ben anneyim. Benim dört tane çocuğum var. Benim eşim var. Benim ailem var. Ben yemek yapıyorum. Anladınız? Ya da ki ben iki dakikadan bir bu kartları nasıl karıştıracağım? Tırnaklarım buraya geçecek. Nasıl karıştıracağım? He? Ona göre de bana irat tutmaktansa kendinize aynada bir bakın. Sonra ona buna irat tutun. Çok güzel bir kadınım, çok e, aile canlı bir kadınım, aileye önem veren bir insanım. Demek istediğim, siz kimsiniz ki bana irat tutasınız? Birinci aynaya bakın, sonra bana bakın. Anladınız siz. Evet, kim nereden iletişime geçebilirsiniz? İki e, Instagram sayfamı gördünüz. Naz Dünyası yetmiş yedi, Naz Dünyası yetmiş yedi on üç. Bak bu yetmiş yedi on üç olandır, Medium sayfasıdır. İki WhatsApp numaram orada var. Bu da Naz Dünyası yetmiş yedidir ki burada da iki WhatsApp numaram aktiftir. Fiyatlar da burada story'de var. Gördünüz, story'e giriyorsunuz, fiyatlarım var. Sesini almışım herhalde. Evet, ya da ki TikTok sayfalarım. O kadar TikTok sayfam var, hangisini göstereyim? Saysız hesapsız TikTok'un hepsi benim elimdedir. Geçelim mi açılımımıza? Bana da gelende akıllı gelin. Fiyatlarım aşırı yüksektir. Kimse sizin cebinize girmiyor.
Gücünüz yetiyorsa hodri meydan. Niye? Niye fiyatım yüksektir? Onu da söylüyorum. Benim yaptığım işlemden hiç kimse yapamaz. Hiç kimse senin o şerefsizi sana getiremez. Ben getiriyorum. Niye senin o, o akıldan kıt olanını ben getireyim? Hayırdır? Bir de sayıyorsun. Bana böyle aşk dolu olsun. Ay benden başka gözü hiç kimsen görmez. Arkadaşlar size yemin ederim. Bana yazan bazı insanların resimlerini size göstersem şok olursunuz. Kadın diyor ki adam beni atıp gitmiş başka kadına. Adama üzüldüm ya. Kadının suratını gördüm, kusura bakmayın. Kadın ancak gözleri görünüyor. Bütünlüğünden simsiyah. Uzun böyle. Adam gitmiş böyle bakımlı bir kadına. Adam ne yapsın? Adam affedersin yatağında güzel bir kadın görmek istiyor ya. Adam bu hayatı hazla yaşamak istiyor. Adam bu tövbe estağfurullah ya, kadın tamam kadın çirkin değil, tamam kadın güzel ama bakımsız, simsiyah, bakımsız olduğu halde de simsiyah giymiş. Lan başörtüsüne benim saygım var. Ben de bir zamanlar başörtüsü takmışım, anladınız, ama o kadar değil de. Sen eşinin yanında niye öyle geziyorsun? Bu sen helalindir. E. Adamın gözü o kadar yor gözü bıkmış. Adamın gözü yorulmuş. Kırmızı dudaklı, kiprikleri uzun bir kadın görmek istiyor. Kadın. Anladın? Bana gelip şarkı okumayın. Hem bunu istiyor. Hem de diyor ki benim ona gücüm yok diye. beş bin on bin olsaydı yapardım. Gidersin beş bin verip bitki çayı alarsın. Böyle atıyorlar ya çayın içine. Biraz önce markete gitmiştim. Deməli bir tane o zayıflatmak için e, bisküviler oluyor ya. Bir tanesi yirmi beş T L. Anlıyorsunuz değil mi beni? Geçelim mi açılımımıza? Geçelim. O ne zaman barışmaya gelecek? Hadi niyet edin kendinizi, onu. E, bu defa size bunlarla bakacağım. Bunları çok severim. Orakullardı bunlar. Orakul'la çalışıyorum. Niyet edin kendinizi, karşı tarafa bir bakalım. Bu adam barışmaya gelecek mi? Kimdir bu adam? Hele bir bakalım. Kimsin sen? Sen şansın. Evet. Evet, evet, evet. Evet diyor. Barışmaya geleceğim diyor. Seninle sohbet edeceğim. Oturacağız masa arkasında bir konuşacağız. Nasıl bir adam da dengesiz. Denge sağlayamıyor. Görüyor musun? Oo, bu adamda büyü var. Bu adam büyülüdür. Ona göre dengesizdir. Uzak yol mesafesi. Uzaktan geliyor. Evet. Çalışkan. işine çok çalışkan. İsmindeki harfe bakın. M. Gördünüz mü? Bir hastalığı var. Şeker hastalığı olabilir. Evet. Geri dönüşü yüzde milyard var. Bumerang geri dönüştü biliyorsunuz. Atıyorsunuz geri dönüyor. Şimdi gördüğüm kadarıyla hmm, evlidir. Ailesi var. Ailesi geri kalmış artık. Ailesini, ailesini kurtaramaz. Onu diyeyim. Artık ip ipten kopmuş. Ama burada Yani burada başka meseleler var. Neyi kastediyorum? Bu ev adamın isminedir. Ama onun karısı onu boşamak için bu evi istiyor. Anladınız? Ve bayağı bir üstüne baskı yapıyor. Adam da bu evi kaybetmek istemiyor. Burada bu mesele odur ki bak, mutlaka ki mahkeme olacak. Gördünüz mü? Mahkeme olacak ama bu ev ona mı kalacak? Hayır. Adam kaybedecek evini. Adam zaten o kadından ayrılmış. İlişki yanmış ya ama sana karşı öyle güzel hisleri var. Bir de bir şey diyeyim, karısının hala hisleri, duyguları var ona karşı. Evet. Çocuklarının babasıdır, çocuklarının annesidir. Evet. Size kapı açıktır. Kısmetinde var. Diyeyim ki sana e, Allah tarafından onaylanmamış bir ilişkidir. Hayır. İlişki olacak ve çok da güzel ilişki olacak. Oy, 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 oy. İlişkiye bak, adam ölüyor, adam ölüyor dertten. İhtirastan ölüyor. Ne zaman? Ne zaman olacak? Bu olacak hardasa. Ben size böyle diyeyim, kırk üç ay sonra. Oy, kırk üç ay sonra. kırk üç ay sonra. Adamın ismindeki harfi de dedim. Siz kazanacaksınız. Alın kabul edin.